Gazel nazım şeklinin özellikleri ve gazelin tarihi gelişimi. Aşk ve sevgi üzerine sohbet etmek anlamına gelen gazel, aşk, sevgi ve heyecanların, doğal ve insani, maddi ve manevi güzelliklerin, zevk ve eğlencelerin, acıların, kederlerin, neşeli, yanık, gururlu, duygulandırıcı bir şekilde dile getirildiği lirik şiirlerdir. Divan şiirinin en çok kullanılan nazım şeklidir. Gazeller konu bakımından Türk halk şiirindeki koşmalara, İslamiyet öncesi Türk şiirindeki koşuklara benzer. Gazeller aruz vezniyle ve beyit nazım birimiyle yazılır. Beyit sayısı beş ile on beş arasında değişir. Kafiye düzeni A A, B A, C A, D A şeklindedir. Gazelin en güzel beytine Beytül Gazel ya da Şah Beyit adı verilir. İlk beytine matla, son beytine ise makta adı verilir. İlk beyitten sonraki beyte hüsn-i matla yani güzel başlangıç, son beyitten öncekine ise hüsn-i makta yani güzel bitiriş adı verilir. Şair mahlasını maktada ya da hüsnü maktada söyler. Bütün beyitlerinde aynı düşüncenin ele alındığı gazeller yek ahenk gazel, her beyti öncekinden ustalıklı biçimde söylenmiş gazellere de yek avaz gazel denir. Dize ortalarından da uyaklı olan gazele musammat gazel denir. Gazelin tarihi gelişimi. on beşinci yüzyıl Türk şiirinde gazel artık iyice yerleşmiş ve gelişmiş bir nazım şekli olarak görülür. Mesnevi alanında da usta bir şair olan Şeyhi'nin yüz seksen altı gazeli vardır. Kasideleriyle tanınan Ahmet Paşa, divanındaki üç yüz elli iki gazeliyle gazel nazım şeklinin gelişmesine önemli katkılar sağlamıştır. Çağatay Edebiyatından Alişir Nevai de yazdığı gazellerle Anadolu'daki şairlere ışık tutmuştur. Bu yüzyılın sonlarında yaşayan Necati Bey de gazelde döneminin en büyük şairi sayılmıştır. Gazellerinde Türkçe kavramlara, atasözlerine ve halk deyimlerine sıkça başvuran Necati Bey'in divanında altı yüz elli gazel vardır.
on altıncı yüzyıl gazel için parlak bir devirdir. Bu dönemde yaşayan Zati yazdığı üç bin gazelle devrinde bütün şairlerin hocası olmuş, pir diye anılmıştır. Şiirlerini divanında toplamıştır. Zati, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman döneminde devlet büyüklerine yazdığı kasidelerle geçinmiştir. Zati ayrıca Şems-ü Pervane adında bir mesnevi, bir Edirne Şehrengizi yazmıştır. Hayali Bey, ölümü bin beş yüz elli yedi, tasavvuf kültürünü yansıtan, hayal bakımından zengin hayalleriyle devrinin büyük şairleri arasında yer almıştır. O, hayal zenginliği ve tasavvuf bakımından Baki'den bile üstün sayılabilecek bir şairdir. Hayali Bey şiirlerini divanında bir araya getirmiştir. Bu yüzyılın büyük hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman, Muhibbi mahlasıyla yazdığı iki bin sekiz yüz gazeliyle edebiyat dünyasında da adından söz ettirmiştir. Bu yüzyılda gazel denince ayrıca Taşlıcalı Yahya Bey, alim bir şair olan Nev'i, Bağdatlı Ruhi, Fuzuli ve Baki isimleri akla gelir. on yedinci yüzyıl hem divan şiirinin hem de gazelin en parlak dönemlerinden biri olmuştur. İranlı bazı şairlerin öncülük ettikleri Sebk-i Hindi üslubu bu devrin divan şiirini çok derinden etkilemiştir. Dilde ve anlamda, fikir ve hayallerde aşırı incelik ve derinlik anlayışını benimseyen bu üslup özellikle gazelde kendini göstermiştir. Naili-i Kadim, gazel türünde başarılı şiirler kaleme almıştır. Şiirlerinde anlam derinliğine ve dil işçiliğine önem vermiştir. Divan şiirinde Sebk-i Hindi'nin temsilcisi olarak tanınmıştır. Şiirlerini divanında toplamıştır. Dördüncü Murat devrinde Bağdat seferine katılan, kadılık, müderrislik, kazaskerlik ve şeyhülislamlık yapan Şeyhülislam Yahya, dilinin temizliği, hayallerinin inceliği ve lirizmdeki derinliği ile Baki'den sonra gazelde en büyük üstad sayılmıştır. Nabi, divanındaki sekiz yüz beş gazeliyle edebiyatımızın en çok gazel söyleyen şairlerinden biridir. Nef'i'nin ise az sayıda ama değerli gazelleri vardır. Ayrıca bu yüzyılda Fehim-i Kadim, divan şairi ve Mevlevi şeyhi olan Neşati, İsmeti gibi gazel şairleri yetişmiştir.
on sekizinci yüzyılda gazel sahasında Nedim ve Şeyh Galip gibi iki büyük şair yetişmiştir. Sevinci, coşkuyu, beşeri aşkı, zevki ve eğlenceyi şiire sokan Nedim, bütün ustalığını gazel ve şarkılarında göstermiştir. Yüzyılın sonunda yaşayan Şeyh Galip, Sebk-i Hindi akımının etkisinde ince, duygulu ve tasavvufi şiirler yazmıştır. Divan şiirinin son büyük gazel şairi olan Şeyh Galip'in üç yüz otuz bir gazeli bulunmaktadır. on dokuzuncu yüzyılda gazel eski önemini, yerini ve güzelliğini yavaş yavaş kaybetmiştir. Bu yüzyılda yaşayan Enderunlu Fazıl'ın divanında yüz altmış dört gazeli vardır. Nedim'in başlattığı mahallileşme hareketinin bu yüzyıldaki en önemli temsilcisi sayılan Enderunlu Vasıf'ın divanında yüz kırk bir gazel vardır. Bu yüzyılda ayrıca Yenişehirli Avni, Leskofçalı Galip, Hersekli Arif Hikmet gibi şairler son fakat eski döneminden çok uzak ve sönük gazel örnekleri vermişlerdir. Gazel, Tanzimat döneminde de tek tük yazılmış, Servet-i Fünun döneminde ise pek rağbet görmemiş ve gazel devri kapanmıştır.